Geldi!
Kim geldi?
Kim olacak o? Gulyabani!
Saçmalama, şimdi gider anlarım.
Dayıcım, siz razı olmayın, ben çıkar bakarım.
Olur olur, sen bak.
Baş üstüne. Şaban! Şaban! Şaban neredesin be?
Buradayım.
Ay! Neredesin?
Yerlerde sürünüyor. Boruların arasında. Çıkar beni buradan.
Ya ne gürültü edip duruyorsun be? Bütün evi ayaklandırdın.
Kalle Şerif, hani yemek getirecekti?
Şşş, getiririm.
Ah ah! Ses seda çıkmıyor. Oğlanın başına bir şey gelmesin yukarıda.
Melek kendine gel. Söndürdü bunları.
Kim olacak Gulyabani?
Lambalar yakın.
Dayı!
Ne oluyor?
Kapıya bak.
Kapıya mı? Korkmayın. Kim o? Sakın ha korkmayın. Korkmayın. Kim o?
Benim dayı.
Damat. <laughs> Sen miydin?
Neymiş o gürültü?
Hiç canım, kedi. Soba borularını devirmiş de. <laughs>
Gördün mü Melek? Korkacak bir şey yok demedim mi? Hadi yatalım.
Zemine! Gulyabani bu gece gelirse tavana vuracağım, pencereden bak sen de görürsün.
Aman aman, peki hanımcığım, bakarım.
Yahu hala mı gulyabani Melek, yeter. Hadi cümleten Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin. Yasemin, sen de benimle gel. Geliyor mu gelmiyor mu kendi gözlerinle gör.
Hey Allah'ım!
Hadi.
Allah rahatlık versin efendim.
Size de Bihter Hanım.
Allah rahatlık versin dayıcığım.
Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. Damat, ne bekliyorsunuz? Girseniz odanıza.
Baş üstüne dayıcığım.
Ama...
Sen de git Sıbar, süt oğlan. Ne olacak?
Kumandanım!
Sus! Seni hiç sevmiyorum. Babanı da sevmezdim zaten.
Bana bak, çık odadan dışarı.
Yok canım, çıkayım da kumandan görsün değil mi? Yok öyle şey.
Afife, bu herif bizimle mi yatacak?
Tabii yatmayacak ama...
Buldum. Afife, sen doğru Bihter'in odasına.
Ne? Ben seninle koyun koyuna mı yatacağım?
Ben seninle yatmayı kabul ediyorum da, sen kim oluyorsun yahu?